1963 yılında Konya'nın Doğanhisar ilçesinin Ayaslar köyünde dünyaya gelen Profesör Doktor İbrahim Akduman, meme kanserini 20'li yaşlardan itibaren tespit edip görüntüleyen SAFE isimli görüntüleme cihazıyla İlim Yayma Vakfı'nın büyük ödülüne layık görüldü. Profesör Akduman kariyerinin başlangıcından itibaren akademik çalışmalara ağırlık vererek devam etti. Akduman, Türkiye'nin Akademi Ödülleri olarak bilinen ve bu yıl üçüncüsü düzenlenen İlim Yayma Ödülleri'nde zararsız elektromanyetik dalgaları kullanarak meme kanserini 20'li yaşlardan itibaren tespit edebilen ve görüntüleyen SAFE isimli görüntüleme cihazını geliştirmesinden dolayı büyük ödüle layık görüldü. Ödülü İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldı. Profesör Doktor İbrahim Akduman kendisine büyük ödülü getiren kadınlarda meme kanserini erken teşhis edecek olan ve önümüzdeki aylarda tıbbi cihaz olarak hastanelerde kullanıma geçecek olan cihazın ardından tıp alanında çığır açacak bir başka projeye daha hazırlanıyor. Akduman bir sonraki projesi hakkında bilgi verdi. Mevcut süreçler kemoterapiden memenin tümünün alınmasına kadar uzun bir süreç. Hem sosyal olarak aileyi, psikolojik olarak kadının üzerinde biriktirdiği yükü düşünün. Şimdi bir başka teknolojiyi geliştiriyoruz. Meme kanserinde hiç bunlara gerek kalmadan içerideki dokuyu dışarıdan elektromanyetik dalgalara odaklayıp kanserli dokuyu öldürerek bunu başaracağımızı gördük. Hayalimiz şu: bir kadın geldiğinde öncelikle hemen bir meme kanseri olup olmadığını belirlemek, eğer kanserli bir doku varsa da aynı cihaz içerisinde tedavi edip evine göndermek. Bütün bu süreci düşünün. 2 saatte bütün bunların gerçek olabileceğini biliyoruz. Şimdi onun üzerinde çalışıyoruz dedi.